Herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un en çok konuşulan, en hareketli ve belki de yatırımcısını en çok terleten endekslerinden birini, yani BIST Teknoloji Endeksini, kısaca X U T K'yı konuşacağız. Son zamanlarda sergilediği performans gerçekten akıl almazdı. Gelin şimdi bu baş döndüren rakamların arkasında ne var ne yok hep birlikte bir bakalım. Evet, ekranda gördüğünüz o rakam tamamen gerçek. Yılbaşından bugüne teknoloji endeksi yatırımcısına yüzde yetmiş ikinin üzerinde bir getiri sundu. Bakın bu ana endeks olan BIST yüzün falan çok çok üzerinde bir performans demek. E hal böyle olunca tabii herkesin aklına şu soru geliyor. Eyvah, treni kaçırdık mı?
Ama durun, hikayenin tamamı bu değil. Madalyonun bir de öbür yüzü var. İşte işlerin karıştığı yer de tam olarak burası. Bu muazzam yükselişin hemen peşinden sadece son bir aylık periyotta endeks yüzde onluk sert bir geri çekilme yaşadı. İşte bu durum teknoloji hisselerinin doğasını özetliyor aslında, volatilite. Yani bir yanda devasa kazanç potansiyeli, diğer yandaysa ani ve keskin kayıp riskleri.
İşte bütün bu analizin temel sorusu da bu. Amacımız ne mi? O yüzde yetmiş ikilik çıkışın ve yüzde onluk düşüşün sırrını çözmek için endeksin adeta kaputunu açıp motoruna bakmak. Bu endeksi hangi şirketler yukarı çekiyor, hangileri aşağı basıyor? Fırsatlar nerede, riskler nerede gizli? Ve en önemlisi bir yatırımcı bu karmaşık denklemi nasıl çözebilir? Tüm bunlara dalmadan önce bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın.
Harika, şimdi konunun kalbine iniyoruz. Ama endeksi böyle lay etmeden önce en iyisi bir adım geri çekilip büyük resme, yani genel manzaraya bir bakalım. XUTEK nedir, piyasanın genelinden nasıl ayrışır, önce bunu bir anlayalım ki temelimiz sağlam olsun.
İşte bu tablo aslında tek başına bütün hikayeyi anlatıyor. Bakın, XUTEK yılbaşından beri yüzde yetmiş iki gibi akıl almaz bir getiri sağlamışken piyasanın barometresi olan BIST yüz sadece yüzde on birde kalmış. Aradaki iştah farkını görüyorsunuz değil mi? Ama diğer yandan elli iki haftalık en yüksek seviyesi olan yirmi sekiz bin dokuz yüz seksenden ne kadar uzakta olduğuna bakın. Bu da o bahsettiğimiz yüzde onluk son bir aydaki düşüşü doğruluyor. Özetle ne diyoruz? Getiri potansiyeli çok daha yüksek, evet, ama ödemeniz gereken bedel de çok daha yüksek bir dalgalanma.
Ve işte geldik bu işin en can alıcı noktasına. Bakın, eğer XUTEK'i tek bir parça, yekpare bir bütün olarak düşünürseniz en büyük hatayı en başta yaparsınız. Aslında bu endeks, her biri kendine özgü dinamiklere, bambaşka hikayelere, risklere ve fırsatlara sahip dört farklı ailenin bir araya geldiği bir çatı gibi. Hadi şimdi bu dört aileyi tek tek tanıyalım.
İlk ailemiz belki de en popüleri savunma ve haberleşme devleri. Aselsan gibi şirketlerin bulunduğu bu grup gelirlerini genellikle döviz cinsinden elde eder ve en büyük müşterisi devlettir. Bu yüzden bu şirketlerin performansı ülkenin savunma bütçesine, uluslararası anlaşmalara ve jeopolitik gelişmelere doğrudan bağlıdır. Yani işleri daha çok uzun soluklu ve proje bazlıdır. İkinci grubumuzsa yazılım ve finansal teknoloji şirketleri. Bu şirketlerin en büyük gücü ne biliyorsunuz? Tekrarlayan ve öngörülebilir gelir modelleri. Yani sattıkları bir lisans, yaptıkları bir abonelik onlara düzenli olarak para akışı sağlar. İşte bu istikrar ve gelecekteki büyüme potansiyeli yatırımcıların bu şirketlere piyasa ortalamasının çok üzerinde fiyat bölü kazanç oranıyla değer biçmesine neden oluyor. Yani aslında yatırımcılar gelecekteki büyümeyi bugünden satın alıyor. Üçüncü kategorimiz ise biraz daha farklı bir dünya, donanım ve dağıtım. Bu şirketler teknoloji ürünlerini ithal edip Türkiye'de dağıtan, yani distribütörlüğünü yapan firmalar. İş modelleri gereği kâr marjları oldukça düşüktür ama satış hacimleri yani ciroları devasadır. Onlar için hayati olan iki şey var, kur riski ve stok yönetimi. Çünkü ürünleri dövizle alıp T L ile satıyorlar. Yani kurdaki en ufak bir dalgalanma karlarını silip süpürebilir. Bu yüzden çok verimli ve dikkatli olmak zorundalar. Ve geldik son gruba, en heyecanlı ama aynı zamanda en riskli olanına, niş ve yeni nesil teknolojiler. Biyometrik sistemler, akıllı şehir çözümleri gibi çok spesifik alanlarda çalışan bu şirketlerin değeri, bilançolarındaki rakamlardan çok yarattıkları hikayeye, aldıkları yeni projelere ve geleceğe yönelik beklentilere bağlıdır. Bu da onları endeksin en oynak yani betası en yüksek hisseleri yapıyor. Her an her şey olabilir. İyi de bu teknoloji şirketleri neden bir demir çelik şirketinden veya bir bankadan bu kadar farklı fiyatlanıyor? Yani bu pahalılığın sebebi ne? İşte bu sorunun cevabını bulmak için teknolojinin kendine has değerleme dilini öğrenmemiz gerekiyor. Gelin şimdi bu dilin en temel kelimesine, en temel kavramına bir göz atalım. Borsayla az çok ilgilenen herkes fiyat bölü kazanç yani F K oranını duymuştur. Mantığı aslında çok basit, şirketin borsadaki toplam değerini bir senede kazandığı net paraya bölüyorsunuz. Ortaya çıkan rakam bize şunu söylüyor. Yatırımcılar bu şirketin kazandığı her bir lira için kaç lira ödemeyi göze alıyor? Genellikle düşük olması ucuz, yüksek olması pahalı demek olsa da teknoloji sektöründe işler bu kadar basit değil. İşte bu grafik aradaki o inanılmaz farkı gözler önüne seriyor. Borsa İstanbul genelinde şirketler karlarının ortalama dokuz katından işlem görürken, Xtex'teki teknoloji şirketleri için bu rakam tam yirmi dört kata fırlıyor. Peki neden? Bu devasa farkın tek bir sebebi var: beklenti. Yatırımcı, teknoloji şirketlerinin gelecekte çok daha hızlı büyüyeceğine, bugünkü karlarını katlayarak arttıracağına inanıyor ve bu yüksek büyüme beklentisini de bugünden fiyata dahil ediyor.
Peki bir teknoloji şirketinin gelecekteki karının en önemli işareti nedir? İşte o da Ar-Ge, yani araştırma ve geliştirme harcamalarıdır. Şöyle düşünün, bir sanayi şirketi için yeni bir fabrika kurmak ne anlama geliyorsa, bir teknoloji şirketi için de Ar-Ge'ye para harcamak tam olarak o anlama gelir. Bugün Ar-Ge için harcanan her kuruş yarının yeni ürünleri, yeni pazarları ve dolayısıyla yarının karlılığı demektir. Bu yüzden bir teknoloji şirketini incelerken cirosunun ne kadarını Ar-Ge'ye ayırdığına bakmak hayati önem taşır.
Tamam, buraya kadar endeksin yapısını, içindeki farklı aileleri ve değerleme mantığını anladık sanıyorum. Artık bu bilgilerle masaya oturup madalyonun iki yüzüne de daha bilinçli bir gözle bakabiliriz. Yani teknoloji sektörünün önündeki fırsatlar neler ama aynı zamanda ayağımıza takılabilecek riskler, mayınlar neler?
Fırsatlar tarafına baktığımızda Türkiye'nin dijitalleşme yolculuğu en büyük rüzgarı sağlıyor. E-Devlet'ten siber güvenliğe, finanstan savunmaya kadar her alanda teknolojiye olan ihtiyaç artıyor. Riskler tarafında ise en büyük tehlike o konuştuğumuz yüksek çarpanlar. Büyüme beklentileri en ufak bir sekteye uğrarsa o şişkin çarpanlar bir balon gibi sönebilir. Bir de tabii yükselen faizler var. Faizler yükseldiğinde şirketlerin gelecekte elde edeceği paranın bugünkü değeri düştüğü için bu durum özellikle büyüme odaklı teknoloji hisselerini daha fazla baskılar. Peki, tüm bu teorik bilgileri nasıl pratiğe dökeceğiz? Bir teknoloji hissesini analiz ederken nereden başlamalı, nelere dikkat etmeliyiz? İşte şimdi size işinizi kolaylaştıracak, adeta bir kontrol listesi gibi kullanabileceğiniz bir yol haritası sunacağım. Bu dört adımlık çerçeve analizinizi çok daha düzenli hale getirecek. İlk olarak genel rüzgar ne yönde esiyor diye endeksin durumuna bakın. İkincisi ve bence en önemlisi, incelediğiniz şirket hangi aileye ait onu belirleyin. Çünkü ne dedik? Bir savunma şirketiyle bir donanım şirketini asla aynı kefeye koyamazsınız. Üçüncüsü, F G K gibi temel oranlara, borçluluk durumuna ve Ar-Ge harcamalarına bakın ve son olarak teknoloji hisselerinin kulağı delik olduğu için şirketle ilgili haberleri, yeni anlaşmaları çok yakından izleyin. Ve işte bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetleyen o sihirli söz. XUTEK tek bir blok değil. İçinde bambaşka hikayeler, bambaşka kurallar ve bambaşka gelecekler barındıran bir şirketler karması. Başarının sırrı da işte bu bütünü parçalarına ayırabilmekte ve her bir parçayı kendi dinamikleriyle değerlendirebilmekte yatıyor.
Evet, BIST Teknoloji Endeksinin derinliklerine yaptığımız bu yolculuğu burada tamamlıyoruz. Umarım bu analiz, bu karmaşık endeksi daha iyi anlamanıza ve kendi yatırım kararlarınızı alırken daha sağlam adımlar atmanıza yardımcı olur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.